Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Donald Trump denilen şahsa bir gazeteci olarak hiçbir zaman güvenmedim. Hatta 2020 yılında bu Joe Biden'la Donald Trump arasında yaşanılan başkanlık seçimi sırasında Türkiye'nin muhafazakar kanadı olarak kabul ettiğim kesiminin Donald Trumpçı bir çizgiyi izlemiş olması dikkatimi çekmiştir. Yani Donald Trump'ı Joe Biden'dan daha iyi olduğuna inandı özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi tabanı. Ben o zaman da belirttim. Öyle bir adam değil o. Yani bir defa hayatta güvenilebilecek bir adam karakteri değil. O madde bir. Ayrıca gerek Orta Doğu'ya gerekse Türkiye'ye çok büyük zararlar vermiş bir karakter. Yani babasının malı gibi Golan Tepeleriyle Doğu Kudüs'ü İsrail'e peşkeş çeken Amerika Birleşik Devletleri'nin Tel Aviv'deki büyükelçiliğini Kudüs'e taşıyan bir karakterden söz ediyoruz sonuç itibariyle. Veyahut Rahip Brunson gibi bir nedenden dolayı Ağustos 2018'de sanıyorum Türkiye ekonomisinin, Türk ekonomisinin bir daha <coughs> kendine gelemeyeceği kadar ölçekte ağır bir saldırıya uğramasına neden olan ve o saldırı sonrasında da bize karşı hava atan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na akıllı ol diye mektup yazan bir karakterdir Donald Trump. Yani Joe Biden'ı al, Donald Trump'a vur. Ayrıca bir kuvayi milliyeci olarak Amerika'nın, İngiltere'nin veya Fransa ile Almanya'nın başına kimin geçtiğiyle de çok fazla ilgilenmem. Çünkü sonuç itibariyle emperyalizm kişilere bağlı olmayan bir sistemdir. Yani oraya kim geçerse geçsin, ufak detaylarda mesela benim açık konuşayım Amerikan başkanları arasında meslek hayatım Jimmy Carter'la başladı ta 70'lerin son ortalarında ve Ronald Reagan, George Bush, George W. Bush, o bu falan. Bir tek pozitif izler bırakan beynimde, ya bu adam gibi olsalardı diğerleri de dünya biraz daha yaşanabilirdi diyebileceğim bir tane karakter var. Koskoca son 40 yılda, 50 yılda. 74-2024, 50 yıl. Bill Clinton.
Diğerlerinin hepsi savaştı, mavaştı, öldürdü, biçti, yıktı, hele hele o neokonlar falan felaketti. Donald Trump da böyle bir karakterdir. Güvenilmez bir varlık. Geçenlerde Güney Carolina'da kendini iyice havaya kaptırdı. Kalabalıklar onu seviyor ya. Dedi ki ben dedi başkan olursam bu dedi NATO'nun Avrupalı üyelerinin üzerimize savunma bütçeleriyle üzerimize yığılmalarını önleyeceğim. Gelecek bir tanesi diyecek ki dedi, Rusya beni tehdit ediyor, işgale kalkıyor. Ben de diyeceğim ki ona dedi, gayri safi milli hasılanın %2'sini NATO'ya veriyor musun, vermiyor musun? Eğer vermiyorsa Putin'e diyeceğim ki işgal et bunu. Böyle bir şey söyledi. Şimdi bu esasında 21. yüzyılın devlet adamlığında nasıl büyük bir kriz yaşadığımızın açık bir örneğidir arkadaşlar. Açık örnek. Yani bu tür adamlarla dünyada yaşamak durumundayız. Gayri ciddi ve saldırgan. Tabii şimdi Avrupalılar haklı olarak arkadaş ne oluyor? Burada yani bir durum mu var bize karşı gibi? Çünkü Donald Trump'tan Avrupalılar nefret ediyorlar. Neden nefret ediyorlar? Angela Merkel de o zaman. Zavallı Angela Merkel Donald Trump'ın Avrupa'ya desteğini sürdürmesi için defalarca zirvelerde çok dil dökmek zorunda kaldı. Yani adam dünyaya kendi inşaat şirketi gibi bakıyor. Ne aldım ne verdim. Niye ben diyor Avrupalıların bu kadar parasını ödüyorum? Oğlum sen süper güçsün ya. Sana birinin hatırlatması lazım. Süper güçler belli noktalarda benim dedelerimin Yemen'de ne işi vardı? Bunun gibi bir hikaye. Şimdi tabii Alman Başbakan diyor ki Avrupa güvenliği üzerinde kumar oynanmaz. NATO ittifakı üyelerini ön koşulsuz ve herhangi bir şarta bağlı olmadan koruma kararlılığı olan bir ittifaktır. Açık ve net bir yorum yapmam gerekirse NATO'nun sağlamış olduğu ikili güvenlik garantileri hakkında yapılan bu tür konuşmalar sorumsuz, tehlikeli ve yalnız Rusya'nın çıkarlarına hizmet eden kimlik taşır. Avrupa'nın güvenliği hakkında kimseye kumar oyna izni vermeyiz. Bunu Donald Trump'a söylüyor. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg.
Müttefiklerin birbirlerini korunmayacaklarına ilişkin bütün yaklaşımlar ortak güvenliğimizin ayaklar altına almak demektir. Bu aynı zamanda Amerikan ve Avrupalı askerleri riske atmaktır. Bu seçimi kim kazanırsa kazansın, Amerika'nın NATO'dan kaynaklanan yükümlülüklerine bağlı kalmasını bekliyoruz. Joe Biden. Trump'ın yaptığı açıklama dehşet verici ve akıl almaz bir kimlik taşıyor. Putin'e yeni saldırılar ve işgaller için yeşil ışık yakıyor. Bu aynı zamanda yakın müttefiklerimizi kanlı bir rejimin saldırısına karşı açık hale getirmektir. Trump, Putin'e yeni savaşlar ve işgaller için kendisiyle işbirliği yapacağı mesajı veriyor. Bu yalnız Ukrayna değil, Polonya ve Baltık devletleri için büyük bir hatadır. Yani Washington çürüyor. Onu anlıyoruz burada. Washington'un bir süper gücün başkenti olarak çürüdüğünü anlıyoruz. Böyle bir adam çıkmış, kutuplaşmayı oluşturmuş ve yarın bir gün başına geçerse Amerika Birleşik Devletleri'ne, Türkiye, Almanya, Fransa veya İngiltere'den çok Putin'le görüşüp birlikte hareket edeceğini işaretlerini veriyor. Bu yönüyle baktığınız zaman gerçekten bu yıl yapılacak Amerikan seçimi, başkanlık seçimi büyük ama büyük bir talihsizlik. Yani esasında 81 yaşındaki Joe Biden veya 78 yaşındaki Donald Trump, kim kazanırsa kazansın dünya sisteminin biraz daha kaotik duruma geleceği yeni bir sürece doğru ilerliyoruz. Kemerleri bağlayın ve hazırlıklı olun. Hoşça kalın.